Merhabalar, benim ismim Burak Yaş. Ben 3,5 yıldan beri Polonya'da yaşıyorum. Bu videoda sizlere Łódź hakkında kısa bilgiler vereceğim. Łódź, Polonya'nın merkezinde, başkent Varşova'ya yaklaşık 135 km uzaklıktadır. Nüfus bakımından Łódź, Polonya'nın en büyük 3. şehri olarak yer alır. 20. yüzyıllarda Łódź, Polonya'nın en büyük endüstri şehriydi. Günümüzde ise akademik alanda gelişme göstermektedir. Şu an Łódź'da Łódź Üniversitesi, Politechnika Łódzka, Tıp Okulu, Müzik Okulu, Sinema Okulu bulunmaktadır. Kültürel yapıdan bahsetmek gerekirse Łódź'da Alman, Rus, Yahudi kültürleri iç içe yaşandığı için bu da şehre ayrı bir hava katar. Şimdi Piotrkowska Caddesi'nin başındayız. Piotrkowska Caddesi, kafelerin, restoranların, gece kulüplerinin bulunduğu Łódź'un en uzun ve en işlek caddelerinden bir tanesidir. Piotrkowska Caddesi yaklaşık 4 kilometre uzunluğundadır. Bu yanında görmüş olduğunuz plakalar Piotrkowska Caddesi'nin yaşını simgeler. Burada toplam 185 adet plaka var. Her yeni yıl kutlamaları sonunda buraya bir adet daha plaka eklerler. Eğer Türk yemeklerini özlerseniz Polonya'nın bütün şehirlerinde Türk yemekleri yiyebileceğiniz restoranlar bulabilirsiniz. Afiyet olsun.
Şu an Piotrkowska Off'tayız. Piotrkowska Off kafelerin, restoranların, sanatsal atölyelerin bulunduğu, ayrıca sanatsal etkinliklerin yapıldığı yabancıların işlek mekanıdır. Piotrkowska Off'un en büyük özelliklerinden bir tanesi geçmişten gelen endüstriyel yapının bozulmamasıdır. Diğer bir özelliği ise kafelerin sanatseverler ve sanatçılar tarafından açılmış olmasıdır. Yapılan bir araştırmaya göre Piotrkowska Off Polonya'da bulunan en güzide mekanlar arasında yer almaktadır. Eğer şehrin stresinden sıkılırsanız buraya gelip yeni insanlarla tanışabilir, aradığınız huzuru bulabilirsiniz. Şimdi ise Polonyalı iş adamı olan Israel Poznanski'nin eski tekstil fabrikası Manufaktura'nın önündeyiz. Manufaktura 2002 yılından sonra renove edilerek Polonya'nın en büyük alışveriş merkezi olarak hizmet vermektedir.
Sizlere Manufaktura'dan bahsetmek istiyorum. Manufaktura'da neler yapabilirsiniz, arkadaşlarınızla nasıl zaman geçirebilirsiniz diye. Manufaktura'da kafe, restoran ve mağazaların dışında oyun alanında bilardo, dart veya bowling oynayabilir. Buradaki müzeleri ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca açık alanda birçok etkinlik yapılmakta. Yazın konserler veya yapay plajda arkadaşlarınızla voleybol oynayabilir, güneşlenebilirsiniz. Kışın ise yapay buz pistinde buz patenini deneyebilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz bina Łódź Üniversitesi'ne ait Ekonomi ve Sosyoloji Bilimler Fakültesidir. Ben bu fakültede 3. yılımdayım. Uluslararası Ticaret bölümünde okuyorum. Ekonomi ve Sosyoloji Bilimler Fakültesi Łódź Üniversitesi'nin en büyük kampüslerinden bir tanesidir. Łódź Üniversitesi İşletme ve İktisadi Bilimler Fakültesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bina Łódź Üniversitesi'ne ait olan kütüphane. Buraya arkadaşlarınızla birlikte gelip ders çalışabilirsiniz. Łódź Üniversitesi'nde Lehçe ve İngilizce okuyabileceğiniz birçok bölüm bulunmaktadır.
Şu anda Książę Mewin yani Rahibin Değirmeni'ndeyiz. Burası 19. yüzyılda Polonya'nın en ünlü tekstil üreticilerinden Karol Schebler tarafından kurulmuştur. Bu alanın özelliklerinden bir tanesi 19. yüzyıldan günümüze kadar endüstriyel yapısının bozulmamasıdır. Książę Mewin sistematik bir şekilde düzenlenmiş yapıya sahipti. Tüm binalar aynı şekilde dizayn edilerek başka bir yerde örneği olmayan görüntüye kavuşmuştur. Fabrika binaları, hastane, okullar, yaşam alanları, bahçeler bu komplekste bulunmaktaydı. Arkamda görmüş olduğunuz bina Karol Schebler tarafından kurulmuş olan fabrika binasıydı. Renove işlemlerinden sonra lüks apartmanlar ve ofisler bulunmaktadır. Łódź'un en güzel yanlarından bir tanesi ise birçok sayıda doğal parkın bulunması. Şu an benim en çok sevdiğim Artur Wake Parkı'ndayız. Bu parkın özelliği ise burada Survivor alanının bulunması. Survivor 5 metre yükseklikte ağaçların üstünde kurulan parkurlarda kendinizi deneyebilirsiniz. Ayrıca parkın ormanlık alanında uzun yürüyüşler yapabilir, kitap okuyabilirsiniz.
Eğer geleneksel Polonya yemeklerini denemek isterseniz rahatlatıcı ve eski atmosfere sahip Polonya restoranlarını deneyebilirsiniz.